Ya inanamıyorum ya, Ozan'la aynı otelde kalacaklar.
Aman boş ver. Ozan Kıvılcım'ın yüzüne bile bakmaz.
Ben Ozan'dan şüphe duymuyorum ki zaten. Kıvılcım'dan korkuyorum. Onun ya ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Aynı odada mı kalıyorlar abla?
Tabii ki hayır.
Nereden biliyorsun?
Nazlı.
Selam kızlar. Kızlar? Aa, bir şey olmuş belli. Sorun mu var?
Yo.
Hmm, anladım. Karnelerle ilgili galiba. Nazlı?
Matematiğe geçtim.
Aferin sana. Leyla?
Hepsi beş.
Okulun düzenlediği geziye katılamıyoruz. Kıvılcım da gidiyor ve Ozan da orada olacak.
Ve de Burak.
Burak Hoca mı gidiyor?
Burak Hoca da mı gidiyor?
Evet. Belki ben de gidebilirim.
Biz de.
Bize lütfen.
Lütfen.
E, o zaman bir kura çekelim.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo, e hadi. E, siz seçmeyecekseniz ben seçeyim sizin yerinize. Aa, üzgünüm, Kıvılcım çıktı.
Selena. Aslı yengenin kurasında da Kıvılcım çıkmıştı.
E çok normal Selin'cim. Bütün seçeneklerde Kıvılcım yazarsa sizin tatile gitme hayaliniz puf, suya düşer.
Nasıl yani? Aslı yenge bütün kağıtlara Kıvılcım mı yazmış?
Hı hı.
Peki sen bunu nasıl öğrendin?
<laughs> Karıncalar söyledi. Boş verin kızlar, üzülmeyin. Ee, şöyle yapalım. Ee, karne hediyesi olarak sizi tatile ben götürebilirim.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
En çok ben seviyorum.
<laughs>